Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Hardcore Survival arkadaşlar sonunda başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok uzun bir süredir başlamayı planlıyordum bu seriye ama şu an aklıma geldi ve hani artık yeter yapalım dedim. Anlayacağınız üzere şurada bakın kalplerimizde arkadaşlar tek bir canımız var ve zorluk gördüğünüz üzere zorda. Hemen arkadaşlar şurada koyunlar falan var. Bunları hemen arkadaşlar öldürmem lazım çünkü Allah bak böyle şeyler yapmamamız lazım. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Çok değişik bir biyomda da doğduk bu arada. Koyu meşede yani koyu ağaçta doğduk arkadaşlar. Neyse sa- sağlık olsun, yine bir şekilde bir şeyler yaparız. Şimdi arkadaşlar ben birazcık şöyle gelişeyim. Adam akıllı bir şeyler yapalım ya. Yoksa hemen öleceğiz. Yani hemen ölmek de istemiyorum gerçekten. Ee, bu seri önemli olacak. Hemen ya zaten ölürsek bitiyor seri, öyle düşünelim. Ee, çok çok dikkatli olmamız lazım. Ee, normal bir survival'da oynamamamız lazım. Fazla zıplamamamız lazım. Ee, hani çabucak. Şimdi hemen şöyle ben adam akıllı bir şeyler yapayım. Şöyle hemen biraz koyun öldürelim. Kaç tane koyun? Aa o ne la? Abi bu ne? Şuraya baksanıza arkadaşlar, çok değişik şeyler var burada. Neyse ee, fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Şu ileride de bir şeyler var da bu niye böyle olmuş ya? Aa burada gemi var. Oha gemi gemi. Oha dur dur. İlk defa bir gemiye geliyorum bu arada. Abi şunlara bak. Dur dur hemen takalım, canımız gitmesin. Heh. Bir tane eşyamız oldu. Oha çok iyiymiş lan. Çok iyi. Şurada ne var abi? Orada buz biyomu mu var? Hmm, çok güzel lan. Güzel güzel, tamam güzel. Şimdi e, içine gireceğim bu geminin. E, gemi güzel denk geldi. Bal kabakları falan denk gelmiş. Şu an acıkmaya başladık bile. Hemen şöyle burada neredeydi abi bizim koyunlar? E, hani domuz öldürelim başta. Domuz öldürek abi. Şimdi domuz bol. Bol bol domuz var. Şimdi yemek ihtiyacımızı en başta karşılayalım. Bir de uyumaya da çok sıkıntı. Nerede uyuyacağız abi? O çok çok büyük bir sıkıntı zaten de. Şunları öldürelim biraz. Öl lan. Öldü, tamam. Ee, bu kadar yemek yeterdir büyük ihtimalle de. Şimdi benim uyumak için yatak lazım bana abi. Ve koyun lazım. Şurada koyunlar var. Şöyle yavaş atlayalım. Ha. Şu bir tane koyun burada.
Tamam, bir tane öldürdük. İki tane daha koyun lazım. Tamam, bunları da öldürdük. Ee, başka koyun yok mu abi? Koyuncuk, koyuncuk, koyuncuk. Nasıl bir yere denk geldik lan biz? Biyoma baksana abi, çok değişik bir biyoma denk geldik de koyun lazım abi bana. Bana kesinlikle koyun lazım. İki tane şey yaptık. Nerede crafting? Ha, şuradaymış. Aha, aha tamam buldum, tamam. Ee, yatak ihtiyacımız da şu anda fazla bir sorun olmadı artık. Ee, koyunlar dalak. Şimdi tüm koyunları da öldürmemek gerek. Tüm koyunları öldürürsek yazık olur. Hepsini öldürmedim de ben niye fazladan geldim abi? <laughs> Fazladan geldik. Dur, şurası olacaktı bizim yer. Tamam, şuraya hemen gelelim bir. Şöyle e, bir tane hmm, kaç tane var üstüm? sekiz tane. Bir fırın yapılır abi bununla. Bununla bir fırın yapılır. Bir fırınımızı yapalım. Şöyle koydum fırını. Ee, şunları koy abi. Sen yemek ol. Şöyle şuradan da birazcık e, biraz daha kazmam lazım. Şuradan. Tamam, şöyle şundan kazalım abi. Yeni taş kazmamız var ya. Şundan kazalım. Bakalım ne çıkacak. Şurası tamam, on tane yeter de artar şimdilik. Yine çıkalım tekrardan. Şimdi buradan e, bize ne lazım abi? Şu etrafta temizle. Buralara mı kurulalım ya? Bilmiyorum. Bence buralar çok güzel. Baksanıza arkadaşlar. Arkası full. Allah. Sen ne ara doğdun be ya orada? Neyse dur. Zorluk modda herhalde böyle yapmışlar. Bu arada arkadaşlar e, şu anlık seriyi bir on dört dörtte başlattım. Çünkü e, bir intro falan çekmek için. Ama önümüzdeki günlerde bir on beş ikiye alacağım. bir on beş ikiye aldıktan sonra bir on altıya da alacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, tamam mı? O konuda hiçbir sıkıntımız olmasın. Şu an Optifine falan var. E, o yönden hiçbir sorun yok arkadaşlar. Dur bak. Şimdi nasıl yapacağız? Öyle bir e, tasarruflu davran-, davranmamız lazım ki bak bir slot, e, şey bir domuz eti dört slot dolduruyorsa o zaman dört slot do-, boş, yani iki şu an boşalsın, sonra yeniden yiyeceğim, tam da olsun. Yani tasarruf yapacağız arkadaşlar. Şu an başlarda böyle yapmamız lazım ki ileride sorun olmasın bize. Şimdi, e, şey yok abi, gece oluyor bu arada. Yok daha tam güneş tepede de. Şimdi ben bunu öldürmem lazım. Neredesin abi sen? Sen bize bela olacaksın o kesin zaten de, neyse. Çıkarsın şimdi bir yerden sen. Şöyle şu ağaçları biraz indirelim. Bu ağaç tipinde ilk defa bilmiyorum yani şu an, e, böyle ilk defa buralara kurulacağım. Böyle bir ağaç biyomuna böyle farklı geliyor bana. Güzel geliyor yani. Bakalım daha belki güzel olur ya. Ama ağaç tipi akasya'ya benziyor bu biraz. Değil mi? Aynen aynen. Benziyor biraz akasya tipine. Güzel. Şöyle şuradan birazcık daha alalım. Hardcore serimiz arkadaşlar like atmanız da devam edecektir. Like atmayı unutmayın arkadaşlar videoya. Lütfen. Tamam. Şuralarda alalım da bunlar hep bitişik abi. Bu ağacın bitmesi imkansız gibi bir şey ya şu anda. Neyse şu anlık bu kadar yeter. Bu ağaçlar bayağı ama değişik ağaçlarmış. Cidden güzel ağaçlarmış. Nerede bizim eşyalar? Ha şuradaymış. Hep karıştırıyorum ha şunların yerine. Neyse. Şimdi yemeğimiz tamam. Gelelim şimdi koyu meşe ya bu. Bildiğin koyu meşe şeyi yani. Artık yatağımız da hazır. Ee, gece olmadan hemen uyumamız lazım ki hani, e, mobların saldırısına uğramayalım. Şurada da değişik bir şeyler var. Orada meşe var abi. Şu ileride huş falan var. Biraz etrafı da keşfetmem lazım bu bölümde. Biraz etrafı falan dolaşacağım. Ee, şu gemiye bakalım arkadaşlar. Şu anlık Ee, artık eşyalarımız tamam. Şöyle elimiz sol ele de alalım. Şimdi şu ilerilere falan da bakacağım. Şuralarda güzel şeyler var ama yani güzel, yani güzel bir yere ge-, denk geldik ya bence. Şöyle biraz sık şuradan eşyalar alalım abi. Bak bir sürü buğday varmış. Ee, oradaki şeyleri, ee, aa, şüpheli güveç. O ne lan? T N T falan varmış. Başka bir şey yok mu? Allah ölmeyeyim. Hah, biraz canımızı rejenleyelim. Ee, şu benim koyunları şurada hepsini öldürmedim zaten. Evet, şu an ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edelim tekrardan. Evet arkadaşlar, şöyle koyunları getirdim şu taraflara. O arada hemen ee, şu gemiye de iyice bir bakalım. Şimdi geminin o tarafa gidelim bir. Şuralara da iyice bir alak ya. Oyunun sesini de biraz arttırmak istiyorum. Şu kabakları da toplarız ileride. Şimdi değil ama. Ee, şu ilerisi güzel ama bak şurada da bir şeyler var ama onları sonraki bölümlerde keşfedeceğiz. Şimdi şu taraflarda da chest olması lazım ki gördüm zaten chest. Aha. Oo güzel lan, bir sürü şey çıktı bak. Demir parçalarını görüyor musun? Tamam. Şu anlık bunları da alalım, hemen çıkalım şuradan çünkü boğulacağız. Ah, son anda. Tamam. En azından şu gemi burada çıkması çok iyi oldu ya. Gerçekten var ya, çok çok güzel oldu. Böyle uzaktan bakınca bu ne falan dedim ama gemiymiş yani. Çok bariz belli de. Neyse. Şuradan daha iyi mi kırılıyormuş baltayla? Hmm. Neyse, şunları da toplayalım. Eee... Şimdi bu bölümde arkadaşlar bayağı bir keşif yapmam lazım. Etraf falan bayağı bir toparlamam lazım. Bakmam lazım neler var neler yok. Ee, göreceğiniz üzere zaten uyudum, sabah oldu. Ee, yatak sıkıntımız yok. Ee, şuraya, şurayı da alak. Şuraya bir yere bir chest falan atayım abi. Bir tane chestimiz de olsun. Zaten şu an odun var yani elimizde. Şu chest'e adam akıllı eşyalarımızı bir atalım. Şunları falan. Gerçi şunları pişirmem lazım. Pişin abi siz. Ee, tamam, bunları da çoğalttık. Şu buğdayları atalım şuraya. Kağıtları falan at. T N T'den ne yapacaksak ilk, ilk bölümde şüpheli güveç var. Onu da at. Bunu güvenemedim ama bak şüpheli diyor. Tam belli değil yani. Ne çıkacağını bilemiyoruz. Bal kabaklarına ilk, ilk tahta kazmamı da atıyorum arkadaşlar. Hatıra olarak kalsın. Buğdayları da atalım. He, tarım işine hemen girelim. Şimdi bir tane şuradan ben, ee, bir tane çapa yapayım. Kaç tane tohumumuz var? on beş. Daha da fazla toplarım ben.
Evet, bir stack artı altı tane topladım. Hatta bir stack artı yedi. Aynen. Şimdi bunu hemen şöyle, ee, kumsal tarafına yakın bir yerde. Ee, şuralar gerçi hep kum değil mi? Hmm. Neyse şurası bak iyi gibi. Şunları al abi biraz. Etrafı al. Tamam. En azından şuralara kuralım. Birazcık. En azından hani bir tarım alanımız olsun. Buna ileride zaten sökerim buradan. Alırım başka bir yere koyarız arkadaşlar. Bu uzun süreli bir seri olacak arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Bir ne bileyim hani gerçi bilemeyiz de ne zaman öleceğimi. Ama yine de uzun tutmak istiyorum bu seriyi. Adam akıllı oynayacağım. Normalde, e, kanalda olan hardcore serileri hep <laughs> böyle yarı bıraktım. İşte ne bileyim öldüğüm gibi bıraktım. Gerçi öldüğünde bırakılıyor da. Ama yine de hemen bırakmayacağım yani. Bu seriyi özenle oynayacağım. Çünkü bu, e, hani ne bileyim daha güzel olacak gibi gözüküyor sanki. Survival'dan daha zevkli gibi ge- geliyor bana. Tabii Survival'da ayrı bir yeri var da. Ama bu daha farklı gelecek gibi sanki. Böyle bunda da farmlar falan yapacağız arkadaşlar. Ama ölmemeye çalışacağız. Her şeyden en önemlisi amacımız, e, ölmemek. Bunun için de, e, sürekli tedbirimizi alacağız. Ölümsüzlük totemi falan taşımayı planlıyorum bu şeyde. Çünkü totem çok işe yarıyor arkadaşlar. Normal, e, Survival serisinde de bir pillager farm yapmayı düşünüyorum da işte şu anlık düşünmüyorum da. Da buraya su gelmiyor değil mi? Hmm. Dur şurayı al abi. Şuraya al. Tamam, buraya hiç gerek yok. Ee, o zaman birazcık şu toprak alalım üstümüze. Nerede bizim toprak reisler? Oraya indirmiştim ben abi. Buradan beş tane varmış lan. Biraz toplayalım aga. Bu kadar olmaz. Şöyle biraz toplayalım. Şimdi yirmi altı tane var. Güzel. Ee, en azından şu, e, on altı taneyi. on altı tane tek mi kaldı? Tamam. Şu on altı taneyi adam akıllı yaparız. Ee, şuraya dizelim aga. Aga ne ya? Dostlar diyelim. Dostlar. Evet, şuraya dizelim dostlar. Şöyle. Tamam. Böyle en azından bir tarım alanı olsun gibi. Değil mi? Güzel olur sanki. Şunu da kır abi. Bu böyle biçimsiz duruyor burada. Şurada olsun daha mantıklı. Aynen. Tamam, iyi. Aa dur, şu arkadakilere bir etkisi olmaz değil mi? Umarım olmaz. Dur, oraya da su getiririz olmadı. Ee, şunları bir dizelim aga. Aga ne ya oğlum? <laughs> Aga taktım aga ya. Hı, tamam, burası bitti. Ee, şu tarafa biraz bir yol açacağım dostlar. Ee, şöyle en azından şurası da biraz ıslansın. Şurayı da şöyle yapalım. Bak yanlışlıkla yukarıları da yaptım. Neyse. Tamam. Şu anlık böyle kalsın. Ee, buralar yıkılsın abi. Heh, tamam. Zaten buralar kuru olduğu için zaten gidecektir büyük ihtimalle. Şurada bir tane gitmez bu. Bu gitmez bak. Şunu kır abi. Kır, tamam. Şimdi Tarım kısmı da bitti. Gelelim şimdi ne yapalım? Şimdi arkadaşlar malzeme toplayıp e, hani bir sonraki bölüme güzel bir ev yapmayı planlıyorum. Şöyle büyük bir ev yapacağım. Hani sadece orada takılacağız ve yerin altına doğru da e, bir şey yapacağım arkadaşlar. Yerin altına doğru da hani e, basemizin yapacağımız yerleri yapacağız. Hani base ile ilgili. Şimdi ben bayağı bir malzeme toplayacağım bu bölümde zaten de. E, ne bileyim böyle bu bölümde e, özel olarak fazla bir şey yapmayacağım. E, hani gemi sağlam vardı zaten. Gemiye baktım. Bir, ha, biraz etrafı da keşfedeyim. Ben zaten bölüm arasında malzeme toplarım. Malzeme sorunu değil arkadaşlar. Şöyle biraz ben etrafı keşfetmek istiyorum. Gerçi gece olacak, dur. Sabah olsun öyle gidelim. E, o zaman sabah olana kadar böyle bir malzeme toplayalım birazcık. Değil mi? Malzeme toplayalım ki zaten malzeme çok lazım edecek. Bu bölgeye güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Buraları falan daha düzleyeceğiz. Çok güzel olacak ya bu seri. Şöyle atlayalım. Bak risk almayacağız arkadaşlar. Bu seride risk almayacağız. Her şeyi e, tedbirli bir şekilde yapacağız. Sanki karantina altındaymışız gibi yapacağız arkadaşlar. Her şey tedbirli. Elimizi falan sürekli yıkayacağız yani, öyle düşünün. <laughs> Neyse şöyle biraz e, malzeme toplayayım ben. Tamam, şimdi gece olacak gibi. Hah, aynen. Şu an gece olacak gibi sanki. Aa, şurada yemeğimiz de vardı. Başka yemeğimiz varsa abi atalım içine pişsin. Yok, şu anlık yemek yok. Tamam, şöyle uyuyalım hemen, sabah oldu olsun hemen. Zaten burası spawn bölgesi. Yatağımı da kıracağım, yanıma alacağım. Hani ne olur ne olmaz. Hani ne bileyim bir şeye falan takılı kalabiliriz. Ee, belli mi olur yani? Değil mi? Şimdi şöyle bir yemeği alalım yanımıza. Hah tamam. Tasarruflu kullanıyorum elimden geldiğince. Şöyle biraz etrafı keşfedeceğim. Şöyle ilerilere falan bakacağız arkadaşlar. Biraz. Buralar hep kara ağaç. Tamam, onu anladık. Şurada bir tane koyun kalmış. Onu karışmayalım. Aha, ileride kum biyomu var. Çok iyi lan. Vallahi aa, kum değilmiş la. <laughs> Kuma benziyor mu baya? Baya bir kum var. Tamam, onları değerlendireceğiz zaten o kumları. Güzel bir biyom daha var hemen yanında. Meşeyle huş klasik. Ee, ama bize güzel yer denk gelmiş. Şöyle dağ falan var buralarda. Hmm. Güzel ya. Güzel güzel. Aha, bu hangi renk? Bu turuncu mu oluyor abi? Dur, çıkamadım bir türlü. Heh, şu. Hangi renk oluyor bu? Turuncu lale. Hmm, bak güzel. Turuncu demek kara şey. Oha. Çok güzel lan. Baksana etraf hep şey. Turuncu laleler de var bak burada. Turuncu rengini hep merak etmişimdir. Minecraft'ta nasıl, nerede bulunur? Demek ki kara ağacın o taraflarda da bulunuyor. Aslında meşede de bulunuyor. Meşe de burası. Bura ne biyomu abi? Ee, bura ne biyomu? Biyom Flower Forest. Hmm, anladım anladım tamam. Her neyse şimdi şu tarafa doğru gidek. Ee, bu tarafta tamam dediğimiz gibi şöyle hani değişik fazla bir şey yok. Ben böyle değişik bir biyom bekliyordum. İşte ne bileyim kil falan denk gelebilirdi yani. Güzel olabilirdi kil bizim için. De neyse sağlık olsun. Şimdi gidelim öbür tarafa. Bu sefer diğer tarafa doğru bir keşfedelim. Ee, tekne yapalım, karşıya doğru gidelim. Bakalım neler varmış o taraflarda da.
Tamam, şimdi e, şöyle etrafı elimden geldiğince temizlemeye çalışıyorum da. Şimdi abi şu e, şeyleri alalım. E, dur bir. Üstümüze tekne yapabilir miyiz? Şu hangi ağaç? Ha, koyu meşe mi? Tamam. Şu bir tane tekne yapacağım şuraya bir yere. Hmm, değişikmiş ya koyu meşe teknede. Her şeyi biz meşeden yaptığımız için koyu meşe değişik geldi bana biraz. Ama ladin gibi ya neredeyse. Şöyle biraz ilerlere falan doğru gitmek istiyorum. Şu karşı tarafta bir şeyler var ama ne abi? Şurada baksana. Buza benziyor da. Aynen buz. Buz kısmına denk gelmişiz. Güzel ya bence. Vallahi çok güzel yere denk geldik. Harita çok güzel. Seed rastgele seçtim ama seed'i yani rastgele dünya oluşturdum. Da bu buz tek bir tane mi abi? Başka yok mu buz? Ha, varmış, tamam. Dağımda var. Tamam, burası Snow yeri herhalde. Snowy mi ne? Öyle bir şeydi. Aynen. Tamam, buralar hep buz abi. Bakayım şöyle kırınca. Aynen, bir şey gelmiyor. İpeksi olması lazım. <laughs> İpeksi de bizde yok şu an. Evet, buralar buz abi. Tamam. Şu şu sol tarafa bakacağım. Sol tarafta ne var arkadaşlar? Yani kurulduğumuz bölgeyi iyi tanımamız lazım. Hani neler var neler yok diye. Şurada biraz kum var. Bu kumları değerlendirebiliriz. Bak suyun altında da bayağı kum var. Değişik bir şeyler yapabiliriz ya. Güzel olur sanırım. Aynen ya, buralar huş hep. Huş var bak, kara ağaç var, meşe var. Bayağı güzel bir yere denk geldi. Ladin biraz sıkıntı. Ladin de şu kara hmm, ağacın o taraf ilerisi ladin olabilir. Sonuçta hani biyomlar değişik olabiliyor. Tamam ya, güzel yer. Aa bak şuradan bir e, akarsu uzanıyor da nereye doğru gidiyor bu? Tam çok gidiyor mu bu peki? Bakalım bir. Oğlum oha, sen havada nasıl yüzüyordun lan az önce? Korktum. Anasını satayım, oha dedim. Aha, aha Ladin de var. Abi baksana ya. Mükemmel seed denk gelmiş ha bize. Vallahi baksana, çok güzel seed denk gelmiş bize. Bildiğin Ladin de ileride var ya. Abi her şey var. Burada çok güzel bir su da, yatağı da var. Dere yatağı gibi bir şey bu. Çok güzel ya. Vallahi map çok güzel bir map denk gelmiş bize. Baksana abi, çok güzel. Tamam, şuradan artık gidelim o tarafa doğru, eve doğru. Ve bu videonun ilk videonun sonuna doğru gelelim. Çok güzel bir seed denk geldi bize. Allah, takıldım. Şöyle geçelim şuradan. Evet, burada koyunlar falan var hala. Evet. Neyse dostlar, bu videonun da artık bir sonuna gelelim. Ben böyle bayağı bir malzeme toplayacağım. İkinci bölümde Replay bir modda arkadaşlar ee, ne yapacağım biliyor musunuz? Replay modda arkadaşlar, burada inek var, burada inekleri değerlendireceğiz. Replay modda arkadaşlar evi yapacağım. Ev çok güzel, değişik bir şey yapmayı düşünüyorum evi. Ee, böyle aklımdaki aklımda değişik bir plan var. Onu yapacağım ve daha çok dehşet bir şey olacak yani. Bayağı bir malzeme toplamamız lazım. İşte ne bileyim, bir sandık dolusu ağaç falan toplamamız lazım. Hani onu yapmam için. Buralar hepsi gidecek zaten, o kesin. Buraları hepsini toplayacağız. Neyse dostlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu serimiz çok güzel bir seri oldu. Evet, dediğim gibi seri çok güzel oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.